Biraz daha sabredin. Bitiş çizgisini görüyorsunuz zaten. Hadi ama. Terden sırılsıklam oldunuz ama buna değdi. Herkesin koşamayacağınızı söylediği o 5 kilometreyi koşabildiğinizi kanıtladınız. Şu ansa aklınızdaki tek şey soğuk bir duş almak. Dışarısı inanılmaz derecede sıcak. Koşmak için ideal bir gün değildi. Ancak en azından artık bitti. Bu gibi durumlarda soğuk duş çok iyi gelir. Birincisi serinlemenize yardımcı olur. Ayrıca tüm o yorucu egzersizden sonra umutsuzca ilgi bekleyen kaslarınızı da tedavi eder. Peki ya bir ay boyunca her gün soğuk duş almaya karar verirseniz ne olur? Bugün ilk gününüz ve bunun şimdiden pek de iyi bir deneyim olmayacağını düşünüyorsunuz. Artık deneye başlamak üzere olduğunuzun farkındasınız. Dün yatağınıza yattığınız an derinizi kurutabilir. Konu saçınızın sağlığı olduğunda buhar da iyi değildir. Fakat soğuk su saçınızdaki doğal yağları yıkayıp arıtmaz. İşte saçınızın şu an bu kadar parlak, ışıltılı ve sağlıklı görünmesinin nedeni bu yağlar. Ayrıca cildiniz de mükemmel görünüyor. <laughs> Evet, bu da soğuk duş sayesinde. Zamanla fark ettiğiniz bir diğer şey de sabahları kendinizi daha enerjik hissettiğiniz oluyor. Bunun nedeni ise cildinize çarpan soğuk suyun uyandırıcı etkisi. Sanki anında süper güçler kazanıyormuşsunuz gibi hissetmenizi sağlıyor. Bu sayede ilk birkaç saati tembelce geçirmek yerine alışılmadık bir şekilde üretken oluyorsunuz. İşlerinizi her zamankinden daha hızlı bir şekilde bitirmeyi başarıyorsunuz. Eskiden öğle yemeğine kadar uğraştığınız raporları artık birkaç saat içinde hazır ediyorsunuz. Ayrıca daha iyi nefes alıyorsunuz ve sabahları kendinizi daha farklı hissediyorsunuz. Soğuk bir duştan sonra yaptığınız yürüyüş hiç bu kadar iyi hissettirmemişti. Gerçi bunun sebebi mevsimlerden yaz ve sabahları havanın bayağı sıcak olması da olabilir. Hala hafif ıslak olan saçlarınızla ve artık serinlemiş olan vücudunuzla dışarı çıkıyorsunuz. Güneş yüzünüze vuruyor ve kendinizi şahane hissediyorsunuz. Yürüyüşünüzü bitirdiğinizde ise saçlarınız tamamen kuruyor ve vücudunuz yeniden ısınıyor. İşe gitme zamanı geldiğinde daha dikkatli ve güne başlamaya fazlasıyla hazır oluyorsunuz. İyi ama neden bir ay boyunca sabahları ilk iş olarak soğuk bir duş almaya karar vermiştiniz? Çünkü düşününce bu kışın ortasında uyanıp buz gibi bir havuza dalmak gibi bir şey. Kendinizi gereğinden fazla salmıştınız. Ayrıca rutininiz de sıkıcı olmaya başlamıştı. Uyanıyordunuz, alarmı kapatıyordunuz, hala tam olarak açamadığınız gözlerle banyoya gidiyordunuz, duş alıyordunuz, arabanıza biniyordunuz ve ofise geliyordunuz. Tüm düzeniniz bundan ibaretti. Buz gibi duş almak sizin için günü ilginç ve heyecanlı hale getirmenin yeni bir yoluydu. Hem bunu yapmanızın nedeni sadece bununla da sınırlı değildi. Deneyinize başlamadan önce tartıya çıktığınızda fazla kilolarınızın olduğunu fark etmiştiniz. İşte bu kabul edilemezdi. Neyse ki soğuk duşun bu konuda da yararı dokunuyor. Vücudunuzda bazı yağ hücreleri bulunur. Bunlara kahverengi yağ denir. Bu hücreler ihtiyaç duyduğunuzda ısı üretmenize yardımcı olur. Vücudunuz soğuk bir duş sırasında kesinlikle ısınmaya ihtiyaç duyar. Bu yüzden hücreler çalışmaya ve sıcaklık üretmek için yağ yakmaya başlar. Kilo vermenize yardımcı olan şey işte budur. Kahverengi yağ hücreleri genellikle boyun ve omuz bölgelerinde depolanır. Şans bu ya, duştayken de sular tam bu bölgelere akar.
Soğuk duş almaya başlamak için bir başka neden de bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istemek olabilir. Soğuk algınlığı mı? Hiç duymadım. Ayrıca soğuk duşlar genelde hızlıca alınır. Dondurucu suyun altında uzun bir süre boyunca kalmak istemeyeceğiniz kesindir. Bu nedenle temizlenmeniz büyük ihtimalle 5 dakikadan fazla sürmez. Belki de eskiden duşa girdiği zaman orada bir saat kalanlardan biriydiniz. Bu ayki su faturanızın çok daha güzel görüneceğine emin olabilirsiniz. Tüm bunları duyduktan sonra soğuk duş almayı denemek için sabırsızlanıyorsanız size birkaç ipucu vereyim. Duşa girmeden önce gözlerinizi kapatın. Kendi kendinize bu sadece bir duş ve hemen bitecek diye düşünün. Direkt olarak dondurucu suyun altına girerek başlamak zorunda değilsiniz. Önce ılık su açıp sonra suyu yavaşça soğutabilirsiniz. Kimileri bunun hile olduğunu söyleyebilir. Ancak ben buna adaptasyon diyorum. Ayrıca nefesinizi de kontrol edin. Duştayken derin derin nefes alın. Bunu yapmak deneyiminizi daha katlanır hale getirecektir. Duştan çıktığınızda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Vücudunuz hala titriyorsa sıcak bir şeyler içebilirsiniz. Lakin hali hazırda üşüyorsanız soğuk duş almamalısınız. Aksi takdirde istediğinizin tam tersi bir etki elde edersiniz. Hatta hasta bile olabilirsiniz. Bu nedenle kendinizi iyi hissetmiyorsanız sıcak bir duş alın. Ne de olsa vücudunuzun alışık olduğu düzen budur. Sıcak bir duş solunum yolunuzu açabilir. Bu sayede daha iyi nefes alırsınız ve genel olarak kendinizi daha iyi hissedersiniz. Şimdi bir de şunu düşünün. Gecenin birinde hala ayaktasınız ve yatmaya hazırsınız. Yatağa geçmeden önce gece rutininizi yapıyorsunuz. Kısa bir süre sonra işiniz bitiyor ve yatağınızda dinlenmeye başlıyorsunuz. Zaman akıyor ve bum! Saat gecenin ikisi oluyor. Ancak siz hala cin gibisiniz. Pekala, bu kadar yeter. Telefonunuzu elinizden bırakıyorsunuz ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. Aradan yarım saat geçiyor ama siz hala tavana bakarak neden uyuyamadığınızı düşünüyorsunuz. İşte sizin için bir ipucu. Böyle bir durumda yataktan kalkın ve ılık bir duş alın. Bunu yaparsanız muhtemelen en geç bir saat sonra uykuya dalarsınız. Sorununuzu anında çözmez ancak yardımı dokunabilir. Sıcak su omuzlarınıza ve sırtınıza çarpmaya başladığında kendinizi daha rahat hissedersiniz. Bu akış vücudunuzun stresini azaltmaya yardımcı olur. Nihayet duştan çıktığınızda da sadece vücudunuz sakinleşmekle kalmaz, aynı zamanda kendinizi de tazelenmiş hissedersiniz. Başınızın ağrısını gidermek için de ılık bir duş almak iyi gelebilir. İşleri biraz ileri götürmek istiyorsanız güzel bir ortam yaratmak için uçucu yağlar satın alabilirsiniz. Kısacası musluğu hangi yöne çevirmeye karar verirseniz verin, duşun her zaman yararlı olacağını unutmayın.